Ustam selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne zaman alırız arabayı?
Bitti o zaman.
Ne zaman biter?
Yaptığım zaman.
Neyi varmış arabanın, merak ettim acayip.
Ya arabadan anlar mısın? Niye bana soru sorarsın ya? Manifoldu soktum arabaya, ağırlık yapay, ondan dolayı soktum. Temin de radyatörü soktum, fazlalık geldi bana. Bu araba boşuna koydu onu. Şimdi de motoru sökerim, çok ses yapaymış.
Bak radyatörü soktu, niye oldu? Radyo hiç çekmeydi ya.
He, radyatörü radyo çekmeye diye soktum he. Hey Allah'ım ya Rabbim, ula tuğunun da direkt kayış taktığımın adamı. Ula baladaşına kreşya sürdüğümün adamı. Bana niye saçma sapan sorular sorarsınız ya? La ula delireceğim İrfan ya. Alın abini buradan, kurban olayım ya. Ha bunu da bir şaka. Koku geldi bana. He? Ey bu araba çonda yakmış. Triger kayışını da koparmış bu. Tıpkı benim hayallerim gibi param var etmişsin triger kayışını. Bu ne de ya? Ey, İrfan yaz triger kayışı ha? Triger kayışı. Aa ne demek görüyorsun, yine fasulye kırma işi bana kaldı. Tarlaya girerim, fasulyeyi toplayırım ben. Eve gelirim, fasulye yemeğini yaparım yine ben. Abi kızlar bir işe yaramayla. Kızımı öğretemedim. Abi ne alacaksın, abi böyle kıracaksın. Ha böyle kıracaksın, götürmeyeceksin bunu ya. Ha böyle çağırırım olarak kızım kendini yardım edin. Anna. Ama o zararlar. Ha böyle ağızlarında yayayla. Kızım kendine buraya az yardım edin bak görüyorsunuz ben de hadi.
Ya anne üf ya, uğraştırma bizi.
Ah başladı yine sarı kızın puzağı gibi ağzını yayarak konuşmaya. Ah, parmaklarınıza köpek işasın sizin ya. Ha Zekeriya'nın karısının kızlarına. Ha böyle var ya imrenerek bakayım. Bayılırım o kızlara. O kadar efendici kalıyla analarına yardım ediyle, hizmet ediyle analarına. Ha böyle var bizimkiler büyük konuştum da oldu ha böyle. Büyük konuştum. Büyük konuşmayacaktım, o Şadıman'ın kızlarını görünce dedim ha böyle kıcağız mı olur dedim. Aynı oldu öyle. Ha böyle kıracağım kaldı başıma bela. Şşt ula deve gel. Şşt Sidokli külaka var az bak bak külaka. Bak adını nasıl bilirsin külaka var sen. Gel gel gel. Bir şey soracağım sana gel. Ha o Facebook'tan bak bakayım Halime'nin kızı kocaya kaçmış. Kime kaçtı onu görmek istiyorum. Çok severdim o kızı. İyi git. Bak onu bakayım.
Gel buraya bakayım. Ha o şey vardı ya Zekeriya abi. İşadıydın çamaşırlarını. Onun uşağına kaçtı Süleyman'a.
Vay!
Ehe.
Ula Sümüklü Süleyman'a mı kaçtı o?
Ee.
Ula o bezlanırken benim altıma muşamba sererdiler. Hını onu yerdi o.
Tabii.
Ha ona nasıl kaçtı? Kesin anası doldurdu onu tabi, kızı bunalttı.
Ne bileyim bak bak fotoğrafları da var ha burada göstereyim sana olar ya bak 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 al.
Gitti o. Hey gitti. Aa, ha buna hiç yakışmamışlar ya. Oo, ula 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 ha bulara baksana ya bak ha buraya. Ha bu kimdi?
Tüverli Albert ha.
Ha bu kimdi?
Livliv İsmail. Tanımıyor musun?
Ey Allah merkeze ha bu.
Bir bilmedi.
Fok çenli herkes orada beni çağırmadılar.
Ehe.
O kaçırdı kızı.
Şimdi düşünüyorum, bu taraftaki borcu Tifon Yunus'tan borcu alsam kapatsam Tifon Yunus'a borcum kalıyor. Beyaz eşeğe gireceğim, taksitlanmaya girdim diyelim. O zaman oturma grubu kalıyor. Alacağım peşivan, o zaman çakacağım töşek, başka olmay. Ya da kodasında yatacak yere ne yapayım, töşemede uyuyacak. Oy oy. Platon felsefeyi kurarken bu kadar düşünmediydi. Ne hallere kaldık ya bak haberi ya bak haberi.